AKPARTİ Sinop Milletvekilimiz ve İçişleri Komisyonu Başkanımız, çok değerli milletvekilimiz Sayın Mehmet Ersoy Vekilimizi kuvvetli alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Arz edelim.
Çok değerli hemşerilerim, burada ayrı ayrı saymayacağım. Sinop'un, Sinoplu'nun bugünlere gelmesinde, İstanbul'da varlığını hissettirmesinde, Sinop Spor'undan S T K'larına kadar birçok alanda emek veren ve bu akşam da bu sorumluluğunun farkında olarak bu karda, buzda, bu salonda bulunma nezaketini gösteren bütün kardeşlerimi, hemşerilerimi ve çok kıymetli misafirlerimizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Çok değerli hemşerilerim, İstanbul Kaymakamlığım günlerinden bazı deplasmanlarını birlikte yaşadığımız, Karagümrük'ünü, Fikirtepe'sini birlikte yaşadığımız Sinop Spor'umuzun bugün buralara gelmiş olmasından gerçekten büyük mutluluk duyduk. Her hal, hal ve şartta sizin bu geceye göstereceğiniz ilgiyi bilerek aranızda olmaya zaten özen gösterecektik. Engin abi çok kısa bir cümle söyledi. Milletvekillerini anons etmeye ev sahibi oldukları için gerek yok dedi. Bir ironi yaptı tabii ki. Bunu ben biraz daha açmak istiyorum. Bugün değerli milletvekilimiz Engin Altay'la bendeniz Mehmet Ersoy olarak elimizden geldiğince Sinop'umuzu en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. O Cumhuriyet Halk Partisi'nin üç grup başkan vekilinden biri. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki en önemli birkaç komisyondan bir tanesinin başkanıyım. O mecliste otuz küsür tane kırmızı plakalı araba var. İkisine iki Sinop milletvekili biniyor. Hemen her gün ulusal bir kanalda ya Engin Altay ya Mehmet Ersoy Türkiye'nin önemli konularıyla ilgili görüşlerini, düşüncelerini ifade ediyor. Her gün Sinop'la bir ve beraber oluyoruz. Hükümetimizin ülke genelinde yaptığı her hizmetten en iyi şekilde Sinop'un faydalanması için gayret gösteriyoruz. Önceki gün Dünya Gazetesi'nin açıkladığı rakamlarla kişi başına düşen kamu yatırımı sıralamasında Sinop Türkiye genelinde üçüncü il oldu.
Gittiğimiz her ortama mümkün olduğunca birlikte gitmeye, acınızı, sevincinizi birlikte paylaşmaya çalışıyoruz. Ama ne olur biz sizlerin misafiri olarak geliyoruz. Davet ediyorsunuz, gönlümüzle, yüreğimizle geliyoruz. Hep burada olmak istiyoruz. Adımızı hiç anons etmeseniz de, hiç geldiler mi gelmediler mi bilinmese de biz burada olmak için varız. Size bu sözü vererek çıktık bu yollara. Ama şu salona kol kola girerken değerli vekillerimiz Engin Altay ve Mehmet Ersoy da salonumuza girdi denilse yanlış mı olur? Asla ve asla sitem etmek için gelmedik. Asla ve asla bunlara önem vermediğimizi hepimiz çok iyi bilirsiniz. Ama aynı sunucuyla hem Feshane'de hem burada bu eksikliği hissedince sunucumuzu değil, ev sahiplerimizi uyarma ihtiyacı hissettim. Nefis bu. İstiyor işte arkadaşlar, ne kadar mütevazi olursak olalım. Kusurumuza bakmayın. Ankara'daki gündemimiz yoğun. Malum üç güvenlik paketi benim omuzlarımda. Altı uçağıyla geldim, on bir uçağıyla geri döneceğim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum. Emek veren, bu salonu dolduran, dünden bugüne yönetiminin her kademesinde görev alan kıymetli kardeşlerimi canı gönülden tebrik ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarımı söylüyorum.
Sayın Vekilimize bir e, hediyemiz var. Sayın Rıza Çavuşoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Türkiye Futbol Antrenörleri Derneği Genel Başkanı Sayın Vekilimize hediyeleri takdim edecekler. Alkışlarla Rıza Başkan'ı buraya davet ediyorum. Arz ederim. Çok teşekkür ediyoruz. Evet.